Uzman eczacı Sibel Kıran Aydın stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Sibel Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Evet, bugünkü konumuz saç dökülmesi, egzama ve sedef üzerine olacak ama öncelikle tam da mevsim geçişleri aslında daha çok kadınlarda, erkeklerin tabii ki klasiktir saç dökülmesi ama biz kadınların mevsimsel geçişlerde daha çok etkilendiğini tahmin edebiliyorum. E, bir takım çareler var mıdır bunun önüne geçmek için?
Elbette ki, eee, mevsimsel geçişlerde evet, eee, belirli bir miktara kadar saç dökülmesi kabul edilebilir düzeyde olmakta ve bunun bir süreç olduğu ve, eee, devamının olmayacağı, panik yapılmaması gerektiğinin bilinmesi gerekmekte. Ancak, eee, şiddetliyse bu dökülmeler, örneğin günde yüz telden daha fazlaysa, eee, şimdi siz söylediniz kadınlarda daha fazla, aslında kadınlarda da erkeklerde de aynı miktarda oluyor ancak bizde saç uzunluğu da işin içine girdiği için çok daha fazla.
Uzun olduğu için. Dikkat çekiyor döküntüsü değil mi?
Evet, eee, bizde avuç avuç, oluk oluk gibi bir his yaratıyor.
Evet.
Onu takip etmek gerekiyor. Eee, mevsimsel döngüye bağlı, eee, klasik bir dökülme mi yoksa altında herhangi bir neden yatıyor mu, eee, araştırmak gerekiyor. Bu nedenle belirli, eee, sürelerde muhakkak testler yaptırılmalı ve vücutta herhangi bir problem olup olmadığına bakılmalı. Bu şekilde hareket edilirse daha doğru bir yaklaşım olur. Eee, saç derisi problemlerinin, saç dökülmelerinin elbette ki, eee, çözümleri var. Ama dediğim gibi öncelikle problemin saptanması gerekmekte.
Aslında dökülmeden önce mutlaka önlem alınması gerekiyor. Çünkü döküldükten sonra çok fazla bir çözüm yöntemi olmuyor.
Tabii ki. Bizim için olmazsa olmaz, eee, saç bakımının hiçbir zaman aksatılmaması gerekiyor.
Ya bakım derken şimdi hemen size tabii ki bir eczacı olarak sormak istiyorum. Şimdi biz kadınlar, ki ben öyleyim, saçına, tırnaklarına, cildine ya zaten göz önündeyim ama bir de ekstra da dikkat eden bir yapım var.
Evet.
Ee, mesela ağızdan alan takviyeler, saça yapılan krem, maske takviyeler, bunların arasında ikisini de mi yapmak lazım yoksa birinden birinin etkileri daha mı fazladır?
Eee, ben bir eczacı olarak açıkçası vücutta bir eksiklik, bir problem, bir sıkıntı yoksa takviyeleri tavsiye etmiyorum. Eğer saçta çok ciddi bir açılma başlamışsa, eee, tetkiklerde de herhangi bir sıkıntı saptanmamışsa, eee, biyotin takviyelerini önerebiliyoruz, folikülleri harekete geçirebilsin diye.
Hı, tamam.
Eee, bu, eee, kuaförlerde ve güzellik merkezlerinde yapılan, eee, bakımlar aslında, eee, saçı besleyen bakımlar değil, sadece problemi maskeleyen bakımlar. Eee, bu nedenle, eee, evet, onları da eğer boyalıysa saçlarımız muhakkak belirli aralıklarla yaptıracağız ama, eee, saç bakımından bizim kastımız şu, eee, saçı besleyen ürünleri düzenli olarak kullanmamız gerekiyor.
Neme ihtiyaç olur.
Saç foliküllerini besleyen, harekete geçiren, anajen fazı uzatan ür-, ürünler her zaman, eee, saç bakımında faydalı olur.
Bir de beyazlama var ya özellikle. Onu nasıl durdurabiliriz ya da durdurabilir miyiz?
Eee, beyazlamanın aslında, eee, altında yatan en büyük faktör genetik faktörler. Eee, yirmili yaşlarda birçok danışanımızda, eee, saç beyazlamasının yaşandığını görüyoruz. Bazen altta yatan, eee, hastalıklar olabiliyor, bazen alınan tedaviler olabiliyor, bazen de, eee, anormal şekilde hayatta, eee, karşılaşılan stres durumları bir anda saç beyazlamasına neden olabiliyor. Saç beyazlaması, eee, anajen fazda üretilen pigmentlerin artık üretilemez hale gelmesi demek. Eee, anajen faz aralığının da kısalması demek. Eee, bunu nasıl engelleyebiliriz? Eee, yine az önce bahsettiğim gibi saç foliküllerini besleyen ve anajen fazı uzatan ürünler saçın da doğal rengine dönüşünü başlatır. Özellikle erken yaşlarda çok daha hızlı sonuç alabiliyoruz. Eee, aromatik tedavilerle, terapilerle, eee, sunduğumuz ek desteklerle bunu sağlayabiliyoruz ya da, eee, bir takım gıda takviyeleriyle, mineral takviyeleriyle bunu sağlayabiliyoruz. Eee, yüzde yüz önüne geçmek eğer genetik bir faktörse bu beyazlamanın nedeni, yüzde yüz evet, eee, engellenemez ama geciktirilebilir, yavaşlatılabilir. Eee, muhakkak, eee, bu destekleri, eee, uygulamak gerekiyor, kullanmak gerekiyor.
Evet, yani bu arada tabii ki biz kadınlar özellikle alıştığımız şampuanları değiştirmekte de zorlanıyoruz. Mesela gittiğimiz yere, tatillere, otellere falan da konulan şampuanları mesela ben hiçbir zaman kullanmıyorum.
Evet.
Çünkü şampuan değişiklikleri de kepeğe sebep olabiliyor.
Aynen öyle.
Nelere dikkat etmeliyiz bu şampuanlarımızı seçerken?
Şampuan seçimlerinde eğer saçımızda bir problem, eee, varsa mutlaka endikasyona yönelik olanları, eee, tercih etmeliyiz.
Sülfatsız falan mı yazıyordu, öyle bir şeyler?
Eee, sülfatsız seçeneği aslında dediğim gibi tamamen, eee, tercih nedeni. Sülfatın kullanıldığı miktar çok önemli.
Kimisi de iyi gelmeyebilir değil mi sülfatsız?
Evet, tabii ki eğer saç derisinde bir egzama ya da sedef problemi yaşıyorsanız kötüleştirecektir ama, eee, bu kimyasal içerik ve söylemler tamamen, eee, profesyonel ürünlerdeki yüksek kimyasal içeriğiyle de bir araya geldiğinde çok kötüleştirebilmekte süreci. Eee, şampuanınızdan eğer memnunsanız, saç dökülmesi ya da saç derisi problemi yaşamıyorsanız zaten değiştirilmemesi gerekmekte. Eee, seyahatlere de kendi şampuanınızı mutlaka yanınızda götürün diyoruz.
Evet.
Onun dışında eğer bir problem varsa mutlaka problemi, eee, önlemeye ya da düzenlemeye yönelik ürünler kullanılmalı. Eee, açıkçası bu profesyonel, eee, Adı altında üretilen ürünlerin içeriği çok yüksek kimyasal yüklü ve bunlar saçlarda geçici güzellik algısı yaratıyor. Birinci, ikinci yıkamada bir, e, yumuşaklık hissediyorsunuz, hafif bir dolgunluk. Sonrasında yine o döngü geriye dönüyor. E, eskisi gibi işe yaramadığını fark ediyorsunuz ya da dediğiniz gibi kepeklenme yapıyor ya da egzamayı kötüleştiriyor.
Evet, evet. Ya da sertleşiyor böyle haşır haşır.
Bu nedenle evet, içeriğine bakmalıyız ve ihtiyacımız neyse ona uygun olan ürünü tercih etmeliyiz.
Evet, çok çeşitlilik var piyasada çünkü bazen e, şunu mesela para, ödediğimiz paralarla da bunu karşılaştırabiliyoruz aslında. Pahalıysa çok kaliteli bir şampuandır. Böyle bir algı da var maalesef, değil mi?
Eee, şu an, eee, gerçekten bu soru için çok teşekkür ederim. <chuckles> Eee, ş- günümüz koşullarında durum bu değil.
İnanılmaz fiyatlara çıkmış bu arada.
Eee, çünkü, eee, yerel üretimle, eee, ihracat ürünlerinin, eee, ithal ürünlerin çok pardon, eee, fiyatları çok, eee, artık, eee, kıyaslanamaz durumda.
Benim ilgi alanım şampuanlar.
Çünkü
Onların da doldurmaları çıkmış.
Evet, <chuckles> var.
Maalesef ya, ben böyle bir şey görmedim.
Sahte ürünler her zaman olabiliyor ya da uygun hale getirebilmek için aynen öyle, eee, uygun saklama koşullarını yakalayabilmek, eee, mümkün değil.
O yüzden fiyat mesela aynı ürünü farklı farklı görebiliyorsunuz. Ambalajları aynı ama içi nasıl kim bilir.
Eee, bir önceki sorumuzda bahsettiğimiz gibi ürün seçerken, eee, neye dikkat etmeliyiz? Üretim yerine bakmalıyız. Eee, üretici firmaya bakmalıyız. Eee, kesinlikle G M P standartlarından, eee, vazgeçmeyin. O standartları sağlayan, o koşulları karşılayan firmalarla ilerlenmesi her zaman, eee, daha olumlu sonuçlara götürecektir. Eee, çünkü el yapımı diye piyasada bulunan ürünlerin birçoğu da, eee, tabii ki, eee, istediğimiz standartizasyonda olamıyor.
Maalesef. Kandırmaca.
Bir de
İstediğimiz doğallıkta olamıyor ve bu nedenle, eee, aldığımız sonuçlar da her zaman hüsran oluyor.
bir de ben şunu merak etmişimdir. Mesela bu saç bakım ürünlerini, eee, güzellik merkezlerinden ya da marketlerden mi yoksa eczacılardan mı almak gerekiyor? Şampuan için bile mesela öyle.
Eee, eğer alım gücü varsa kullanıcının, tabii ki eczanelerdeki ürünler, tabii her ürün değil, yine az önce bahsettiğim ürün seçimleri. Eczaneden alımın, eee, bir artısı şu olabilir, eee, depodan temin edildiği için, eee, o ürünler dep-, eczane
Eczane depolarından.
Daha garantili.
depolarına girinceye kadar birçok, eee, belge, eee, ibraz etmek durumundalar ve eczanelerde ısı nem koşulları,
Doğru istiyorlar. Daha güvenilir.
Doğru, o da çok önemli.
eee, sürekli ölçülmekte ve kontrol altında.
Bir de bu
Ürünün, eee, kaliteli ve güvenilir bir şekilde size ulaşmasını sağlarlar. Market şampuanları saçta herhangi bir problem yoksa çok daha uygun fiyatlı diye bazen tercih edilebilir.
Ha, evet.
Eee, ben tercih etmiyorum içeriklerinden dolayı, kalitesinden dolayı.
Bence erkekler daha kolay değiştirebiliyor da biz kadınlar uzun olduğu için saçlarımız.
Eee, aynen.
Bir de şey önemli burada, hani taklit ürün çok çoğaldığı için her şeyin taklidi var.
Çok var hocam.
Yani sadece şampuanın değil ki.
Çünkü şampuan deyip geçmeyin, çok para. Yani hele bilindik yabancı markaları inanılmaz şişesi aynı içini doldurma
Her şeyin taklidi olduğu için. Aynen.
Ve
yapıyorlar.
O yüzden eczanelerden, depolardan aldığı için daha uygun.
saklama koşulları da öyle. Çoğunun kapağını açık halde bulabiliyorsunuz ve Hani, eczanedeki koşullarla zaten diğer, eee, satış alanlarındaki mesela bir internetteki ürünün size nereden, eee, temin edildiğini bilemezsiniz.
Doğru. Var var sitelerden değil mi? Fiyat farklılıkları çok çünkü.
Ne şekilde saklandı. Aynen öyle. O nedenle eczanelerden temin etmek her zaman güven verir.
Şimdi programın başında hemen vakit geçmeden onu da değinelim istiyorum. Çünkü bu konuda da çok e, eminim bekleyenler var anlatacaklarınızı.
Hı hı. Hı hı.
Egzama ve sedef vitiligo ile ilgili de var mı e, güzel bilgiler?
Evet. Eee, tabii ki. Eee, vücuttaki ve, eee, saç derisindeki problemlerde aslında yaklaşımımız hep aynı. Eee, doğal içerikli ürünlerle ilerlemek gerekiyor. Kimyasal temasıyla birlikte bu rahatsızlıkların tamamı kötüleşmekte. Eee, bize de çok fazla soru geliyor. Vitiligo'ya yüzde yüz çözüm var mıdır diye. Eee, biz eczacılar olarak vitiligo'ya, eee, açıkçası durdurabilir düzeyde yaklaşabiliyoruz. Bunun için yüksek koruma filtreli ve doğal içerikli güneş kremleriyle, eee, en azından ilerlemesini durdurabiliriz diyoruz. Ama tamamen geçme gibi bir durum ne yazık ki vitiligo'da söz konusu olamıyor. Egzama için, eee, durum aynı değil. Egzamanın türü saptandıktan sonra eğer, eee, sık tekrarlayan bir türse ya da alerjik bir, eee, faktörle tetikleniyorsa muhakkak hekim tedavilerine, yönergelerine, eee, dikkat etmek gerekiyor. Steroidlerin yarattığı, eee, baskılayıcı ve yatıştırıcı etkiye aldanarak o ürünleri çok uzun süre kullanmak, eee, daha da süreci zorlaştırmakta, kötüleştirmekte. Eee, ara vermeden devam ettiğiniz zaman artık o ürünlerden sonuç alamaz hale geliyorsunuz. Diğer verdiğiniz doğal içerikli ürünler de bu kez işe yaramamaya başlıyor. O nedenle eczacınızın ve hekiminizin size söylediği yönergelerde ilaç grubunu kullanmanız gerekiyor. Takviyeleri de yine aynı şekilde devam ederseniz ve sedef hastalarında en çok rastladığım sıkıntı, e, ürün kullanımının sürekliliğinin olmaması. Süreklilik olmadığı zaman da orada oluşan lezyonlar enfekte olabiliyor. İkincil enfeksiyonlar gelişiyor. E, bu da başa çıkılamaz bir hale getiriyor. E, hiçbir şey yapamazsanız bile o kurumuş, kabuk atan bölgeleri mutlaka nemlendirmeniz lazım. Doğal içerikli bir nemlendiriciyle, doğal bir yağla, aromatik bir ürünle, e, nemlendirirseniz eğer kötüleştirmezsiniz süreci. E, bunu atopik bebeklerde de çok sık,
Evet,
Ha, onların da çok büyük,
e,
bebeklere
evet, zor.
görüyoruz.
özel saç bakımları da var değil mi onlara yöne- yönelik?
Evet, çocuklara özel yine aslında çocuklara, kız çocuklarına, bebeklere de yaklaşımımız aynı. Çok seyrek saçlıysa eğer bebeğimiz, saçları gürleşsin istiyorsak yine besleyici yağlarla böyle masum içerikli, e, kalitesinden ve üretimden memnun, aynen emin olduğumuz ürünleri güvenle kullandırabiliriz günlük olarak.
Kimyasaldan uzak.
Hem bu şekilde kız çocuklarımız da saçları daha sağlıklı bir şekilde uzar.
Doğru.
Evet.
Bu şekilde ilerleyebiliyoruz.
Evet, bir de yine hemen çok kısa lekeye değinmenizi rica ediyorum. O da çok şu mevsim geçişlerinde çok özellikle kadınların ciddi problemleri var mı baskılamak, önüne geçmek için?
Tabii ki. Hı hı. Tabii ki. Eee, Benim aslında lekeyle ilgili de çok fazla çalışmam var. Eee, leke üzerine ben daha çok melanin sayısını baskılama ve, eee, melaninin hücrelerde birikmesini önleme üzerine çalışan ürünler geliştiriyorum. Eee, çünkü her mevsim kullandırabiliyoruz bu ürünleri. Yaz mevsiminde ara vermek gerekmiyor. Eee, bu şekilde sonuç da alıyoruz. Yaz döneminde ve kış döneminde lekesi bulunan ve lekeye meyilli cilt olan, eee, danışanlarımızın muhakkak güneş koruyucu kullanmasını istiyoruz. Güneş koruyucunun cilt tipine uygun olmasını istiyoruz. Eee, ve, eee, leke giderici güneş kremi ifadeleri tamamen ticari amaçlıdır. Eee, bir güneş kremi cildi korursa zaten zamanla o melanin de dengeler.
Lekeyi de önüne geçeriz.
Eee, güneş kreminin tamamen lekeyi giderme gibi bir özelliği olmamakta. Leke ürünleri akşam uyumadan önce uygulanmalı. Bu şekilde yaz aylarında da etkili sonuçlar alınabilir.
Çok teşekkür ediyoruz Sibel Hanım verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür
Çok sağ olun.
Biz de
ederiz hocam.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
sıradaki konuğumuz.